Bütün bu ticaret sebebiyle de Avrupalılarla yerliler arasında önemli bir ticari bağlantı kurulmuş da oldu. Ve zaman içinde Avrupalılardan aldıkları ürünlere yerlilerde bir bağımlılık meydana geldi. Daha sonraki dönemlerde tabii Avrupalılar Türk ticaretini sadece kendileri yapmaya başladıkları dönemde de Avrupalılara çok daha bağımlı olacakları bir döneme girmiş olacak yerliler. Fransızlar aslında bu ilk kalelerini, yani Kanada içinde, Amerika içindeki ilerlemelerini, ilk kalelerini bu kürk ticareti için kurmaya başladılar. Yani artık maksat daha fazla gelir elde etmek, daha fazla yerli gruplarıyla işbirliği içinde olabilmek. Bundan dolayı da bu kaleleri tesis etmeye başladılar. Bu kaleler aynı zamanda bir ticaret noktaları. Yani oralarda mal alınıp, mallar yüklenip Avrupa'ya gönderiliyor. Yani yerliler getirdikleri kürkleri bu ticari noktalara, kalelere getiriyorlar. Ve bu sayede de işte Fransızlarla iyi ilişkiler içinde oldular. Yani Fransızların İngilizlere daha sonra katılıyor bu ticarete. Fransızların yerlilerle çok iyi ilişkiler tesis etmesindeki maksat bu. Yani kürk ticareti eğer ilişkiler iyi olmasaydı yerlilerin onlara kürk getirmesine gerektirecek bir durum olmazdı. Düşman olsalarsa zaten hiç bu kürke erişimleri olmazdı. Onlara iyi davrandılar. Onlara hediyeler verdiler. İşte onlara aldıkları kürkler karşılığında hiç görmedikleri eşyalar verdiler. Ve bu sayede güven tesis ederek bu kürk ticaretini kendi tekellerine aldıkları bir dönem yaşadılar. İşte Fransızların bu ilk yıllardaki Türk ticareti Algonkin, önemli yerli gruplarından birisi olan Algonkin yerlileriyle yapıldı. Algonkinler de artık kendi bölgelerindeki kürkler yetmeyince komşu grup yerli kabilesi olan Wendatlara başvurdu ve onlardan kürk almaya başladı. Wendatlar da aynı şekilde kendi içlerinden artık bunu yetiremedikleri noktada bugün işte Kanada'nın iç bölgeleri olarak tarif ettiğimiz Manitoba, Saskatchewan, Alberta ve hatta daha kuzeylerden oradaki yerlilerle iletişime geçerek onlardan kürk almaya başladılar. Ve böylece Fransızlardan aldıklarını da onlara vermeye başladılar. Bu şekliyle önemli bir ticari ilişki başladı. Tabii bu ilişki Algonkinleri ve Wendatları diğer yerli gruplara karşı üstün kıldı ve onların gözünde önemli göründüler. İşte Fransızlar da bölgeye dolaşmadan Quebec'te, Montreal'de, buralardaki ana merkezlerinde kendilerine gelen kürkleri topladılar, vereceklerini yerlilere verdiler ve Avrupa'ya aldıkları kürkleri göndermeye başladılar. İşte bu ilişkiler, bütün bu ilişkiler kürk ticareti sayesinde gelişti. İşte Fransızların Algonkinlere düşmanları olan Iroquois yerlilerine yardım etmelerinin sebebi de bu. Yani kürk ticaretini tamamen kontrol altında tutmak maksadıyla onlarla birlikte onların düşmanı olan Iroquois düşmanlarıyla da savaştılar. Yani bunun kısa vadede, uzun vadede birçok etkisi olmuştu. Onlardan bazılarından bahsetmiştik. İşte zamanla Fransızların yaptığı bu ticarete Hollandalı tüccarlar New York'tan dahil oldular. Onlar da o bölgeden kıtaya giriş yaparak o bölgedeki Iroquois'larla tanıştılar. Onlardan kürk almaya başlayıp bu Fransızların tekelliğini kırmaya çalıştılar. Ama Fransızlar o zamana kadar ciddi manada artık tekelleşmişti. Yerliler ile Avrupalıların farklı ittifaklar kurması Avrupalıların onların birbirleriyle olan savaşlarında yardımcı olmasını da sağladı. Biraz önce dediğimiz gibi ihtiyaç duyulan hem insan gücünü sağladılar hem de silah sağladılar. Yani Fransızlar Algonkinlere hem asker olarak dahil oldular hem de tüfekleriyle dahil oldular. Böylece düşmanlarının yenmesini sağladılar. Fransızlar zamanla Wendatlar ile doğrudan ticaret yapmak için bir gayrete girdiler. Yani bakın en önemli işbirliği yaptığı insanlar Algonkinler. Fransızlar artık bu ticarette Algonkinlere ekstradan bir şey ödememe namına onları bertaraf etme yoluna gittiler ve başarılı da oldular. Artık direkt olarak Wendatlarla ilişkiye girdikleri bir dönem oldu. Yani burada Wendatlar için ilk dönemler iyi ama Avrupalılarla direkt temas döneminde bu çiçek hastalığı önemli miktarda bu insanların hayatını kaybetmesine sebep oldu. Wendat kabilesi neredeyse yok olma noktasına geldi. Tabii burada rekabetten dolayı Fransızlar var işin içinde, İngilizler var, Hollandalılar var. Yani hangi grubun hangi yerli grubuna yardım ettiği meselesi var. Burada hastalıklı battaniyelerin ya da hastalıklı eşyaların yerlilere verildiğini de görüyoruz. Yani mesela siz bir düşman kabilesi düşmanınıza ya da atıyorum Fransızlar Algonkinlerle beraberler. İngilizler onların düşmanı sayılıyor. Onlar da Iroquois yerlileriyle birlikte. Bunlar kendi aralarında maalesef bu bulaşıcı hastalıklı olan battaniyelerin dağıtımını yaptılar. Bazı yerli gruplar önemli manada bundan dolayı hayatını kaybetti. İşte Wendatlar da bu çiçek hastalığının vermiş olduğu hızlı ölüm neticesinde kabile tamamen ortadan kayboldu. Fransızlar Algonkinleri devreden çıkarmıştı. Wendatlar da bir şekilde artık ortadan kaybolunca, bu çiçek hastalığı sebebiyle tüm kabile kırılınca Fransızlar bir anda yerli desteğini kaybettikleri bir döneme girdiler. İşte Fransızların bu noktadan sonra yapabilecekleri tek şey de iç bölgelere hızlı bir şekilde ilerlemekti. Ve bu dönemde inanılmaz kale inşaatları yaptılar. Yani artık birebir her yerli grubuna kendileri temas etmeye çaba sarf ettiler. Bundan dolayı da daha fazla alanda ilerlediler. Daha fazla toprak sahibi olduklarını iddia ettiler. Ve bu şekliyle de bugün Amerika ve Kanada'nın bilinmeyen yerlerinin keşfi de aslında böylece kürk peşinde koşarken sağlanmış oldu. Bu arada kıtada yeni yerlilerin keşfiyle Kürk ticaretinde işte coğrafi değişiklikler ciddi manada önemli olmaya başlamıştı. Mesela İngilizler direkt Fransızların yolu ya da Hollandalıların yolunu takip etmediler. Hudson Körfezi'nden bölgeye giriş yaptıkları zaman bu bölgedeki yerlilerle irtibat sağlayarak bu bölgede kürk ticareti yapmaya başladılar. İşte İngilizlerin de bu alana girmesiyle birlikte Hudson Körfezi'nden buradan Kanada'nın iç bölgelerine girmesiyle birlikte artık Fransızların tekel olduğu bir sahaya İngilizler de dahil olmuş oldu. Yani böylece Hollanda, Fransa ve İngilizlerin dahil olmuş olduğu bir kürk ticareti ve rekabeti görmekteyiz. Fransızlar burada Hudson Bay şirketiyle 1670 yılında giriş yaptılar. İşte bu şirket 1670 yılında bir grup İngiliz iş adamı tarafından kurulmuştu. İngiliz Kralı 2. Charles onlara Kanada'nın bu topraklarında ticaret yapma izni vermişti. Şirketin ilk valisi, CEO'su diyelim, o dönem itibariyle kralın yeğeni Rupert olduğu için de bu topraklar aynı zamanda Rupert'in toprakları olarak da anıldı. Yani hem Hudson Bay şirketin topraklarını görüyoruz hem Rupert'in topraklarını görüyoruz. Yani isim manada bir karışıklık olmasın. Bunun sebebi şirketin ilk valisinin Rupert olması sebebiyle. Yerlilerle Hudson Körfezi'nde kurulan farklı kalelerde ticarete başladı İngilizler. Bunlar çoğunlukla yerlilerin kolay ulaşabileceği nehir ağızlarına kuruldu. Yani bu kaleler nehir ağızlarına kuruldu. 1770 yılına kadar ülke içinde herhangi bir yere kale kurmamıştı İngilizler. Yani buna gerek duymamışlardı. O derece çaplı bir güçler de yoktu. Wendat yerlilerin yok olması sebebiyle bu bölgedeki yerliler bir anda ellerindeki kürkü verecek herhangi bir müşteri bulamamışlardı. İşte İngilizler bu boşluğu doldurunca İngilizler bu manada tekel olmaya başladılar. Kürk ticaretinde eski güçlerini kaybetmeye başlayan Fransızlar işte İngilizlerin etkisini ortadan kaldırma adına daha iç bölgelere gitmeye başladılar. Bir gayret içine girdiler ama nihayet 1763'te Paris Anlaşması'yla Fransızlar bu kıtadaki topraklarını ve hakimiyetlerini kaybedince otomatikman kürk ticaretini de tamamen İngilizlere kaptırmış oldular. 1779 yılında bir diğer İngiliz şirketi olan North West şirketi Hudson Bay şirketinin tekelini kırmak için kuruldu. Yani Hudson Bay şirketi çok büyük bir coğrafyada etki gösteriyordu. Bir grup tekrar İngiliz iş adamı ortaya çıktı ve onların iş yaptığı bölgelere kendilerini de yapmak istediklerini istediler ve başarılı da oldular ve aldıkları izinle ticarete başladılar. Bu Montreal merkezli bir şirket olarak kurdular. Kürk ticareti yeni kapılar, işte yeni kazanç kapıları açmaya devam ediyordu. Kürk ticareti için Kanada'nın iç bölgelerine doğru hareket eden Avrupalılar buradaki yerli gruplarla da ilişkilerini otomatikman arttırmış oluyordu. İç bölgelerde olan işte Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Nunavut diye bahsettiğimiz yukarısı, hatta British Columbia'ya kadar Burada Avrupalılarla hiç tanışmamış yerli gruplar vardı ve bu ticaret sayesinde işte kürk ticaretinin peşinde koşan Avrupalılar sayesinde bu insanlar Avrupalılarla tanıştı ve Avrupalıların onlara getirdiği malzemelerle tanıştı. İşte bunlar arasında silahlar da vardı. Bu iç bölgelerde yaşayan yerliler zamanla artık kunduz derisinin yetmediği noktada bizon avlayarak onların derilerini satmaya başladı. Bizonların etlerini de yiyerek beslenen yerliler burada güçlü bedenlere sahip insanlardı, avcı insanlardı. Aynı zamanda bu bizonların etleri kurutularak kışın yenilmek üzere muhafaza ediliyordu. Avrupalı tüccarlar bu kurutulmuş etlerin de ticaretini yapmaya başladılar. Yani bu kürk ticaretinin yanı sıra kurutulmuş etlerin ticareti de bu iç bölgelerde yaşayan yerliler için bir kazanç kapısı oldu. Tabii kuru et ticareti denince bu noktada ilk akla gelenler Metisler. Yani daha önce de bahsetmiştik. Bunlar daha önce bu bölgeye gelip yerleşen Fransız erkekler. Bunlar bu bölgedeki yerlilerle iyi ilişkiler tesis etmişti. Oradaki yerli bayanlarla evlilikler gerçekleştirmişlerdi. Ve onlarla iyi ilişkiler sahip olmasının sebebiyle orada bir hakim pozisyona geçmişlerdi. Yani burada sadece Metis deyince Fransızlarla evlenen erkekler, yerliler manasında düşünmeyin. O bölgede yaşayan bütün yerlileri artık Metis olarak adlandırıyoruz. Yani ama dediğimiz gibi bunlar artık çoğunlukla Katolik dinine de girmişti, Fransız etkisine de girmişlerdi. Bunlar böylece hem kürk ticaretinde hem kuru et satışında büyük kazançlar ettikleri bir dönem yaşadılar. İşte Metislerin yaşadığı topraklar Hudson Bay şirketin toprakları olarak anılmaktaydı. 1811'de şirket Metislerin yaşadığı bölgeyi Lord Selkirk'e sattı. Lord Selkirk de bu bölge topraklarını yerleşime açarak İskoçyalı yeni yerleşimcilere, işte göçmenlere satmaya başladı. İşte bu artık bu bölgedeki Metislerle Avrupalıların mücadele etmeye başlamasının bir dönemi. Yani düşünün, Avrupa'da bir kral, İngiliz kralı diyor ki şu bölgede şu şirketime ticaret yapma izni veriyorum. O şirket o bölgeye gidiyor, kendi valisini atıyor, kendi askeri birliğini kuruyor, kalelerini kuruyor, kendi ticaret elemanlarını kuruyor ve bir gün gelip sizin yüzyıllardır yaşadığınız toprağa gelip burası benim bölgem, işte buraya şuradan insanlar getiriyorum diyerek topraklarını peyderpey satmaya çalışıyor. İşte yerlilerin yaşadıkları ızdırap bir anda sahibi oldukları topraklardan, evlerinden dışarı edilmiş oluyorlar. İşte Lord Selkirk de bunlardan birisi, bu yerlilerle işte bu yerlilerin topraklarını maalesef İskoçya'dan gelen, bu İskoçya'dan gelenler de yeni bir hayal ve yeni bir ümitle bu kıtaya geliyorlar. Yeni bir başlangıç yapma adına bu kıtaya geliyorlar. Tabii bunlar Metislerle bu bölgede yaşayan İskoçlar başta olmak üzere göçmenlerin seneler içinde işte birbirlerine mücadele etmelerine, savaşlarına da sebebiyet veren bir zincirleme bir etkiye sahip. İşte Metislerin Bu savaşta beyazlara ilk aşamada başarılı olması onların milliyetçilik duygularını da güçlendiriyor ve devamlı olarak beyazlarla mücadele etmeye çalışıyorlar. Hudson Bay ve North West şirketinin rekabeti her ikisini de ilk başlarda kötü etkiliyor. Bunu görünce İngiliz iş adamları bu iki şirketin yine tek çatı altında 1821'de birleşmesine karar veriyorlar. Bundan sonraki 50 yıl boyunca işte durgun bir dönem yaşanıyor. Yani rekabetin olmadığı, tek taraflı bir şirket yönetiminin olduğu bir dönem yaşanıyor. 1783-1821 arasında kürk ticaretinin artık pahalı pahalı hale gelmesiyle, yani artık değer etmemesi sebebiyle şirket alkol ticaretine başlıyor. Bu alkol kimlere veriliyor? Hem bölgedeki göçmenlere veriliyor hem de yerlilere satılmaya başlanıyor. Yani daha fazla bir kazanç kapısı olduğu için kürk ticareti yerine bu dönem zarfında alkol ticareti teşvik ediliyor. 1821 sonrasında yine kürk ticareti Avrupa'da popüler haline gelince avlanmalar devam ediyor. İşte 1850'lere gelindiğinde ise artık avlanacak kadar bizonun kalmadığı bir döneme girmiş oluyoruz. Avrupalıların daha çok botlar ve kanolar kullanarak nehirlerde ilerlemesi yeni tip botların yapılmasına sebebiyet veriyor. Bu alanda yeni gelişmeler yaşanıyor. Daha hafif, daha hafif, daha fazla yük taşıyan botları da bu dönemde görmeye başlıyoruz. Kürk ticareti sebebiyle Avrupalılar ile yerliler arasında iyi ilişkiler tesis ediliyor. Eğer bu kürk ticareti olmasaydı, Avrupalıların yerlilerden alacak hiçbir şeyleri olmasaydı nasıl bir ilişki olurdu arada, orası bir soru işareti. Ama bu iyi ticarete rağmen yerlilerin yok olduğunu düşünürsek zaman içinde herhalde çok daha kısa sürede yok olmaları söz konusu olabilirdi. İşte kürk ticareti ekonomik olarak yerlilerin Avrupalılara bağımlı hale geldiği bir sınıf oluşturuyor. İşte 1800'lere gelindiğinde artık kunduzlar neredeyse yok oluyor. Bu hem besin kaynağı hem onların giyim kuşamında kullandığında bir hayvan kürkü. Artık kunduzlar bulunmaz oluyor. Yani binlerce, belki de on binlerce, milyonlarca kunduz yok oluyor. 1800'lerin sonuna gelindiğinde ise artık diğer kürklü hayvanlar da artık görünmez oluyor. Artık avlanacak kadar hayvan yok. Bir anda Avrupalılar ülkede artık hem yerlilerini hem hayvanlarını yok edecek bir döneme girmiş oluyorlar. Bizonlar var. İşte bizonlar da 1879'da yok olmaya başlıyor. Onların yok olması demek bu iç bölgelerde yaşayan insanlar onlardan hem et ihtiyacını karşılıyorlar. O da artık ortadan kalkmış oluyor. Yani önemli bir besin maddesini kaybediyor yerliler. Ve 19. yüzyılın başında 30 milyon olan bizon sayısı, bakın yüzyılın başında 30 milyon olan bizon sayısı yüzyılın sonunda 1000'e düşüyor. Yani inanılmaz bir katliam var ticaret uğruna. Bu hayvanların artık soyu tüketilmiş oluyor. Tabii bu milyonlarca hayvan aynı zamanda toprağı da besleyen hayvanlar. Yani gübreleme de otomatikman durduğu için bu bölgelerde artık toprak eski verimini kaybettiği bir döneme de girmiş oluyor.
Yani düşünün, dünya dışında bir gezegende yaşam olduğunu düşünün. Oraya gidiyoruz ve orayı tamamen işte kurutacak şekilde bir davranışa girip hem insanlarını, oradaki yaşamı, hem hayvanlarını, hem çevreyi tahrip ediyoruz. Böyle bir durum aslında Kuzey Amerika'da yaşanmış. İşte yerlilerin yaşam şekilleri dediğimiz gibi tamamen değişti. Bunların birçoğu artık Avrupalıların kurduğu kalelere, ticaret merkezi olarak kullandıkları, ticaret noktaları oldukları kalelerin yakınlarında yerleşmeye başladılar. Niye? Daha kolay ticaret yapabilmek için, daha kolay onlardan bir şeyler alabilmek için, daha kolay onlarla beraber olup onların namına çalışabilip işte ücret kazanabilmek için yaşam şekilleri de değişmiş oldu. Avrupalıların bu yeni kıtaya geldiğinde getirdikleri işte bulaşıcı hastalıklar sebebiyle dediğimiz gibi binlerce insan yerli hayatını kaybetti. Bağışıklıkları olmadığı için Avrupalılar bunlara her şeyi getirdi ama onlara herhangi bir ilaç getirmediler maalesef. 1863'e gelindiğinde artık Kanada milyonlarca beyaza ev sahipliği yaparken ve demiryolları sayesinde de ülke artık Kanada dediğimiz bir yapıya bürünmeye başlamışken artık yerlilerin olmadığı bir dönem zarfına girdi. İşte hayvanların çoğunun yok olduğu, ticaretin tamamen artık değişmeye başladığı, kürklerin artık bulunamaz olduğu bir yeni döneme girilmiş oldu. İşte kürk ticaretinin önemi bu. Kürk ticareti sayesinde Avrupalılar bu kıtaya geldiler. Yani geldiler demeyelim, bu kıtada iç bölgelere ilerlediler kürkün peşinde daha fazla gelir kazanç elde etme namına. Elde de ettiler ama artık işin sonuna gelindiğinde en çok zararı gören yine yerliler oldu ve yine tabiat, doğa, coğrafya kaybetmiş oldu.